Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde karşılaştırmalı üstünlükler teorisini işleyeceğiz. Karşılaştırmalı üstünlükler teorisi, mutlak üstünlükler teorisinden yaklaşık elli yıl sonra David Ricardo tarafından ortaya atılmıştır. Ve temel varsayımları ve mantığı mutlak üstünlükler teorisine dayanmaktadır. Hatırlayacağınız gibi mutlak üstünlükler teorisinde iki mal ve iki ülke olduğunu kabul ederek analize başlamıştık. Ve ülkeler bu iki maldan hangisinde avantaja sahipse onu üreterek karşı tarafa satıyordu ve karşı taraftan da uzmanı olduğu malı satın alarak refahını artırıyordu. Yani her iki tarafta dış ticaretten karlı çıkıyordu. Ancak o dönemin ülkelerine baktığımızda bazı ülkelerin hiçbir malda avantaja sahip olmadığı görülmektedir ve bu ülkeler dış ticarete yanaşmamaktadır. İşte böyle bir ortamda karşılaştırmalı üstünlükler teorisi ortaya atılmıştır. Karşılaştırmalı üstünlükler teorisinin temel önermesi, bir ülke iki ürünün üretiminde de dezavantaja sahip olsa bile yine de dış ticaret yaparak buradan karlı çıkabilir der David Ricardo karşılaştırmalı üstünlükler teorisinde. Eğer bir ülke her iki ürünün üretiminde de dezavantaja sahipse daha az dezavantaja sahip olduğu üründe uzmanlaşmaya giderek o ürünü ihraç etmeli ve diğer ürünü ise karşı taraftan ithal etmelidir. Böylelikle her iki ülkede ticaretten karlı çıkacaktır der karşılaştırmalı üstünlükler teorisi. Şimdi bir sayısal örnek vererek açıklamaya çalışalım. Örneğimizde yine Türkiye ve İngiltere gibi iki ülke olsun. Buğday ve kumaş gibi iki ürün olsun. Bir saatte üretilen buğday ve kumaş üzerinden analizimizi yapacağız. Türkiye için üretim rakamlarını vermek gerekirse Türkiye bir saatte altı kilogram buğday üretmektedir ve aynı bir saatlik emekle üç metre kumaş üretebilmektedir. İngiltere ise bir saatte bir kilogram buğday üretirken aynı emekle bir saatte iki metre kumaş üretmektedir. Türkiye dikkat ederseniz iki malda da mutlak üstünlüğe sahiptir. Yani buğdayda İngiltere'ye karşı altı kat üstünlüğe sahipken kumaşta bir buçuk kat, yani üç bölü iki kat üstünlüğe sahiptir.
İngiltere peki karşılaştırmalı üstünlükler teorisine göre hangi malda uzmanlaşmalıdır diye soracak olursak, Türkiye buğday üretiminde uzmanlaşmalı, İngiltere ise kumaş üretiminde uzmanlaşmalı der karşılaştırmalı üstünlükler teorisi. Çünkü İngiltere her iki üründe de dezavantaja sahiptir ama buğdayda altı kat dezavantaja sahipken kumaşta bir buçuk kat dezavantaja sahip olduğu için daha az dezavantaja sahip olduğu kumaşı üretip Türkiye'ye satacaktır ve karşılığında buğday satın alacaktır. Ancak iç fiyatları kontrol etmemiz gerekir. Türkiye'de iç fiyatlar altı kilogram buğday verip üç metre kumaş alınabileceğini göstermektedir. Bu sadeleştirirsek bir kilogram buğdayın bir bölü iki metre kumaş, yani yarım metre kumaş edeceğini göstermektedir. İngiltere'de ise bir kilogram buğday iki metre kumaş yapmaktadır. Türkiye için şöyle bir sorun vardır. Mutlak üstünlükler teorisindeki gibi iki ülkenin iç fiyatları oranından artık ticaret yapmak mümkün değildir. Çünkü Türkiye altı kilogram verdiğinde karşılığında İngiltere'den iki metre kumaş alıyor ki aslında Türkiye iç piyasasında altı metre altı kilogram buğday verdiğinde üç metre kumaş alabilmektedir. Türkiye böyle bir durumda İngiltere ile ticaret yapmaya razı olmayacaktır. Karşılaştırmalı üstünlükler teorisinin mutlak üstünlükler teorisinden bir farkı artık bir uluslararası fiyata ihtiyaç duyulmasıdır. Çünkü Türkiye kendi iç pazarından daha pahalı olan bir kumaşı İngiltere'den almak istemeyecektir. Bu nedenle iki ülkenin iç fiyatları arasında bir uluslararası fiyata ihtiyaç vardır ki ticaret her iki taraf için de karlı olsun diyebiliriz. Biz örneğimize dünya fiyatı bir kilogram buğday bir metre kumaş olsun diye devam edelim. Dikkat ederseniz bir kilogram buğday bir metre kumaş denildiğinde yarım metre kumaşla iki metre kumaş fiyatının arasında olduğunu görebiliyoruz. Türkiye böyle bir fiyat varken ticarete başladığında altı kilogram buğday verir ve karşılığında altı metre kumaş alır. Kendisi bu altı kilogram buğdayı üretmek yerine kumaş üretseydi bir saatte üç metre kumaş üretebilirdi. altı metre kumaştan üç metre kumaşı çıkarttığında aslında Türkiye'nin üç metre kumaş kazancı olduğunu görebiliriz. İngiltere ise altı metre kumaş verip altı kilogram buğday alacaktır. İngiltere altı kilogram buğday üretmek yerine kaynaklarını kumaş üretimine kanalize ettiğinde altı saatte iki metre kumaştan on iki metre kumaş üretebilir. on iki metre kumaşın altı metresini takasta Türkiye'ye verdiği için altı metre kumaş kazancı vardır. Görüldüğü gibi her iki ülkede ticaretten karlı çıkmaktadır. Türkiye üç metre kumaş kazanırken İngiltere altı metre kumaş kazanmaktadır. Tabii ki örneğimizde şöyle bir durum var. İngiltere her iki malda da dezavantaja sahipken ticaretten daha karlı çıkan taraf oldu. Bunun nedeni uluslararası fiyatın, yani bir kilogram buğday eşittir bir metre kumaş dediğimiz uluslararası fiyat Türkiye'nin fiyatına çok yakındır. Yani iki metre kumaştansa yarım metre kumaşa yakındır. Uluslararası ticarette uluslararası fiyat hangi ülkenin iç fiyatlarına yakınsa diğer ülke dış ticaretten daha karlı çıkar. Bu nedenle İngiltere uluslararası fiyat Türkiye'nin fiyatına, Türkiye'nin iç fiyatına yakın olduğu için dış ticaretten daha karlı çıkmaktadır. Karşılaştırmalı üstünlükler ile ilgili verce, verdiğimiz örnek burada son buluyor. Arkadaşlar, eğer videolarımızı faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olmanızı ve videolarımızı beğenmenizi bekliyoruz. Hepinize iyi günler dilerim.